Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Saygılarımı, sevgilerimi en derin, en içten muhabbetlerimi sunuyorum hepinize. Trabzonspor'la ilgili çok böyle aşırı bir gündem yok. Tek, daha doğrusu en önemli gündem teknik adam gündemi. Bu noktada herkesin e, ayrı ayrı bir fikri var ama ben bu o, fikirler çerçevesinde sizlere bazı şeyler söylemek istemiyorum. E, şimdi Trabzonspor'la alakalı olarak önce kısa bir bilgi vereyim. Bazı kap açıklamalara bekleniyor transferle ilgili. Yani e, o anlaştığımız oyuncularla ilgili daha doğrusu. Belki bu arada yabancı futbolcularda çıkış olabilir mi onu bilmiyorum. Onunla ilgili de elbette çalışmalar var ama ne olacak bunu beraberce göreceğiz. Onuachu transferiyle ilgili başkan dün akşam ulusal bir televizyon kanalında söyleyeceğini söyledi zaten. İngilizlerin on beş milyon euro seviyelerindeki ısrarı devam ediyor. Fakat başkanı ben dün akşam daha rahat gördüm. Yani golcü konusunda, golcü noktasında. Çünkü bir haftaya kadar sanıyorum dedi, e, olumlu veya olumsuz e, bir netice alacağız. E, Burada tabii Trabzonspor'un yapmış olduğu Kongolu Simon transferi golcü noktasında Trabzonspor'un elini rahatlatmış gözüküyor. Onun rahatlığı içerisinde Trabzonspor'da anladığım kadarıyla altı milyon euro artı bonuslar e, şeklindeki teklifinde bir artırıma gitmeyecek. Ve dolayısıyla İngiliz kulübü ya bunu kabul edecek ve Onuachu'yu tapusuyla birlikte bize verecek ya da İngiliz kulübü bu teklife yine soğuk bakacak ve oyuncu kulübünde bir şekilde kalacak ya da transferin son gününde dünyanın dört bir tarafında transfer devam eden az sayıdaki ülkelerden birine de son dakikada İngiliz kulübü verebilir. Tabii o onların kendi tercihi. Ama biz bu oyuncuyu kiralama ve artı satın alma opsiyonu. Satın alma opsiyonumuz ne? altı milyon euro artı bonuslar. Edindiğim bilgi bonuslar yaklaşık bir buçuk iki milyon euro seviyesinde. Yani Trabzonspor toplamda yedi buçuk sekiz milyon euro kadar bir teklif e, sunuyor Onuachu için. Bakalım bu noktada İngilizlerin inadı kırılacak mı? İngilizler bu oyuncuyu e, alıp yedek kulübesinde de olsa aşağı otursun parasını biz verelim mi diyecekler. Yoksa Trabzonspor'un teklifini kabul mü edecekler? Beraberce bu süreci bekleyip göreceğiz. Ama hem yönetimde hem başkanda hem de sizlerde ve bizlerde yani taraftar nezdinde bir rahatlık var haklı olarak. Niye? Çünkü en azından iyi bir golcü bulundu. Yani e, Simon Trabzonspor'un e, yeni transferi Kongolu santrafor gerçekten Onuachu'yu aratmayacak özelliklere sahip iyi bir golcü.
Şimdi Trabzonspor'un ben e, şahsi fikrim tabii bu. İsteyen e, bu fikre katılabilir. E, bence Trabzonspor evet Muhammed Cham transferini bitirdi ve on numara pozisyonunda bu oyuncuyu aldı. on numarada oynayabiliyor, sekiz numarada da görev yapabiliyor. Ama bana göre Trabzonspor'un hakiki orijinal bir sekiz numaraya da eğer ekonomik imkanları müsaade ederse, eğer dengeleri bozmayacak bir transfer fırsatı yakalarsa kaliteli bir oyuncu olmak koşuluyla bir sekiz numara daha almasından yana olduğumu belirteyim. Trabzonspor yönetiminin de böyle bir düşünce taşıdığı inancındayım. Şimdi Trabzonspor'da Şenol Güneş mi, Fatih Tekke mi, bir başka adam mı? Benim fikrimi daha önce sizlere söyledim. Benim için teknik adam Fatih Tekke de e, bu ülkenin, bu Trabzon'un e, değeri ve Fatih Tekke'ye de şans verilebilir, verilmeli. E, Şenol Güneş bu ülkenin bana göre sadece Trabzon'un değil, ülkenin teknik adamlık bilgi ve becerisi anlamında, manasında yerli olarak şu anda en iyi teknik adamı, en önemli değeri. Bakın arkadaşlar, bu yorumları yaparken hemen tepki göstermeyin, olumlu ya da olumsuz. Yani sizler genelde insanların kişiliklerine göre, sizler genelde insanları sev- seviyorsanız ya da sevmiyorsanız böyle bakıp duygusal yorumlar yapıyorsunuz. Burada hataya varırız. Şenol Güneş'in sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz, hatalarını ön plana çıkarmak size ve bize hiçbir şey kazandırmaz. Fatih Tekke'yi çok seviyorsunuz, teknik adamlık bilgisi yeterli mi? Bu şartlarda Fatih Tekke bu yükün altından kalkabilir mi diye bakmıyorsunuz. Fatih Tekke adamdır diyorsunuz ve mutlaka görev almalıdır diyorsunuz. Ee, bunlar duygusal yorumlar. Ben bu yorumlara katılmıyorum. Bu aşamada Trabzonspor'un Trabzonlu teknik adamlar için çok önemli dezavantajları var eğer göreve gelirlerse. Fatih Tekke'nin ben harcanmasından korkuyorum. Fatih Tekke'yi istemek şu anda Fatih Tekke'ye kötülük yapmaktır. Onun için Fatih de akıllı olmalı ve bana göre çok çok az bir şansı kaldı. Belki de hiç şansı yok gelmek için zaten. Ama onun hakkında hayırlı olan budur şu anda. İkincisi, Şenol Güneş'i bu camiaya öneren insanlar şöyle düşünmeyin. Fatih'in önünü kesmek için bunu yaptılar diye sakın düşünmeyin. Fatih'in önünü kesmek için o insanlar o işi yapmaz. O insanlar Fatih Tekke'nin bu yükü şu anda kaldıramayacağı inancında. O insanlar şu anda Fatih Tekke'nin e, gelirse hem yükü kaldıramayacağı gibi kendine de zarar verebileceği ve Trabzonspor'un önemli bir değerinin, kör olup gideceğini, önünün kesileceğini, teknik adamlık kariyerinin çok büyük zarar göreceğini düşündük, düşünüyorlar. Ve o, tek, o kişiler Şenol Güneş'in tecrübesiyle, yaşadığı olgunlukla, deneyimlerle, elde ettiği başarılarla bugün kaos ortamındaki Trabzonspor'u ayağa daha iyi kaldırabileceğini düşündüklerinden. Yoksa Şenol Güneş'i ayağa kaldıran insanların birçoğuyla benim de dünya görüşlerim farklı. Yani bir Hayrettin Hacı Salihoğlu olsun, bir Faruk Özak olsun ki ikisiyle de özel hayatımda küs pozisyondayım. Konuşmuyorum. Yani hem Hayrettin Hacı Salihoğlu hem Faruk Özak'la hiçbir diyaloğum yoktur. Ve ikisinin de vefasız, ikisinin de bana göre ee, e, çıkarlar doğrultusunda hareket etmeyi seven insanlar olduğu düşüncesindeyim. Yani onların dostu olmaz. Onlar insanları kullanabildikleri noktada kullanırlar ve kenara atarlar. Bunların böyle bir karakter yapısı olduğunu ve dünya görüşlerimizin bu sebeplerden dolayı çok farklı olduğunu ve onlarla hiçbir diyaloğum olmamasına rağmen bu insanların Şenol Güneş'i istiyor olmaları ve Berat Albayrak üzerinden Trabzonspor Başkanı'na dayattırmalarının sebebinin ben Şenol Güneş'in bu işin altından daha çok, daha rahat, tecrübesiyle daha kolay ve çabuk sürede kalkabileceğine inandıklarından dolayı böyle bir girişimde bulunduklarını söyleyeyim sizlere. Yoksa hem Faruk Özak'ın hem Hayrettin Salihoğlu'nun hem başkalarının Fatih'in önünü kesme gibi bir derdi olduğu kanaatinde değilim. Lütfen eleştirilerinizi yaparken insanları sevdiğinize ya da sevmediğinize bakarak yorum yaparsanız bu sağlıklı bir yorum olmaz. Bu sadece duygusal bir yorum olur ki duygusal yorumlar insanları yanıltabilir. Ha dediğim gibi yani ben Faruk Özak'ın, Hayrettin Hacı Salihoğlu'nun e, Trabzonspor'un direkt içerisinde olmasını, Trabzonspor'da her şeye her şeye yön vermesini istemem. Çünkü onlar dediğim gibi yani onlarda dost diye bir kavram yok, vefa diye bir kavram yok. Ben otuz yılda tanıdığım iki insan böyle. Onlara çok şeyle kızıyorum. Fikir ayrılıkları da yaşıyorum. Buna rağmen yani Şenol Güneş'i Fatih'in önünü kesmek için düşünmüyorlar. Ama onların da düşünemedikleri, bana göre yanlış yaptıkları nokta şu. Bu taraftar siz ne anlatırsanız anlatın. Eğer velev ki Şenol Güneş başarılı olamadı, kaos ortamı devam etti ve ee, üç beş hafta sonra Trabzonspor yine ayağa kalkamadı. Bakın bir ay sonra ayağa kalkamazsa Trabzonspor saha sonuçlarıyla ikinci aydan itibaren bu taraftar Şenol Güneş'i istifaya davet eder. Ben bunu bundan korkuyorum. Ha gönlüm böyle bir şey yapılmasından yana değil. Arkadaşlar Trabzonspor'un asli sorunu teknik adam değildir. Bu Abdullah Avcı döneminde de böyleydi. Bu Şenol Güneş de göreve gelirse ki bana göre gelecek, yine teknik adam sorunu değildir Trabzonspor'un asli sorunu.
Trabzonspor camiası taraftarından yöneticilerine, eski yönetiminden kendi içindeki futbolcularına kadar bir e, ekip ruhu, ekip havası, kolej havası yakalayamıyor. Ve taraftarımız ne yazık ki çok sabırsız. İşte efendim Abdullah Avcı. Abdullah Avcı çok fazla süre bulmadı bu kulüpte. Abdullah Avcı şampiyonluktan sonra on hafta çalıştı, bıraktı gitti. Ve o dönem futbolculara bir kuruş para ödenemiyordu. Takım içi birliktelik tamamen dağılmıştı. Başkan ve as başkan birbirine düşmüştü. Öyle gitti bu adam. E geldikten sonra da bir yıl geçti ya. Bir yıl bile olmadı. Göreve geleli bir yıl bile olmadı. Ne dedik hepimiz? Çok şans verdik ona. Halbuki bir takımı şampiyon yapmış bir teknik adama çok şans vermedik arkadaşlar. Avrupa'ya örneklerine bakarsanız Avrupa'da bir teknik adamla en başarısız olanla en az iki sezon, iki buçuk sezon gidiyorlar. Biz şampiyon yapmış bir teknik adama sürekli kesintisiz iki buçuk yıl şans vermedik değerli kardeşler. Hiç kimse küllahıma bir şey anlatmasın. Çünkü hep duygusal yorumlar yapıyorsunuz. Ve şunu söylüyorum. Trabzonspor'da asli sorun, çok özür dilerim, taraftar sorunu var Trabzonspor'un. Her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Trabzonspor'un teknik adam değil, Trabzonspor'un yönetim ve camia içerisinde bir sorun yaşıyor ama daha büyük sorun taraftar sorunu. otuz üç yıldır bu mesleğin içerisindeyim. yirmi yaşında delikanlı bana buradan hakaret ediyor. Sen ne anlarsın diyor, senin kafan eskimiş. Vizyona bak diyor. Halbuki vizyon diye cebime koymam onu. Yani onun şeysini, fikrini vizyon diye cebimde toz kırıntısı olmasına razı gelmem. Benim bu kulüp içerisinde veya benim gibi arkadaşlarımın bu kulüp içerisinde yaşadığı yirmi yıl, otuz yılda yüz binlerce ya da abartmayalım binlerce tecrübe yaşadığımız olaylar var. Şimdi böyle saygısız bir toplum ne Şenol Güneş'e saygı gösterir, ne Abdullah Avcı'ya saygı gösterir, ne bugün çok istedikleri Fatih Sultan Tekke dedikleri Fatih Tekke'ye saygı gösterir. Ne yabancıya saygı gösterir. Ne bugün atıyorum Çağdaş Atan gelsin saygı gösterir. Böyle bir camia olmaz. Böyle bir Trabzonsporluluk anlayışı olmaz. Böyle bir taraftarlık anlayışı olmaz. Onun için bizim yönetim kimi seçerse bu saatten sonra o teknik adama sabır göstermemiz, sahip çıkmamız lazım. Bu büyük bir ihtimalle başkan her ne kadar dünkü görüşmede anlaşma sağlayamadık dediyse bile bana göre anlaşma sağlandı, bilerek açıklanmadı. Yani yüzde doksan dokuz, ha bu saatten sonra çok mucize olur mu onu da söyleyeceğim size. Yani Şenol Güneş büyük bir ihtimalle olacak. Arkadaşlar ben Şenol Güneş'te büyük bir Şenol Güneş hayranı olarak çocukluk yıllarımda Sonra mesleki hayatıma geçtikten sonra iki kez yaka paça kavga etmiş bir adam. Şenol Güneş'in insanlara tepeden bakan kibirli yapısını hiçbir zaman tasvip etmediğimi yüzüne söylemişimdir. Ve senin kişiliğinde çok büyük hayal kırıklığı yaşadım Sayın Şenol Güneş demişimdir yüzüne. Ama benim Şenol Güneş'in kişiliğini sevip sevmemem hiçbir şey ifade etmez. Şenol Güneş Trabzonspor'un ta kendisidir. Şenol Güneş bu camianın efsanesidir. Şenol Güneş bu camiaya tarih yazanlardan bir tanesidir. Ben sevmeyebilirim. Ama ben sevmediğim için asla onu buraya getirmeyin diyemem. Bu Trabzonspor'a da zarar verir. Bu benim insani anlayışıma da zarar verir. Bu liyakatli insanlara sahip çıkmama adına benim yaptığım bir ihanet, bir yanlış olur. Yapmayın bu şekilde. Yani kimi Fatih Tekke diye uğraşır, kimi Şenol Güneş diye uğraşır, kimi başka birisi diye uğraşır. Bu Trabzonspor'a yakışmaz ve hiçbir yarar sağlamaz. Sadece zarar verir. Şenol Güneş bugün gelirse en az minimum iki sene sabretmemiz lazım. Ona sabır göstermemiz lazım. Çağdaş Atan gelirse ona, Fatih Tekke gelirse ona. Aynı şekilde. Çünkü bu işler öyle beş haftalık on haftalık sonuçlara bakarak eğer karar verirsek zaten bu böyleydi, zaten bu Beşiktaşlıydı, zaten bu Beşiktaş için ölürdü gibi değerlendirmede bulursak herkes herkeste bir kusur bulur değerli kardeşlerim. Bunu yapmayın. Trabzonsporluysanız yapmayın. Şimdi benim bildiğim şu, Şenol Güneş de aslında çok severek Trabzonspor, Trabzonspor'la masaya oturmadı. Çünkü Şenol Güneş akıllı bir adam. Biliyor ki Trabzonspor taraftarı onu rahat bırakmayacak. Ve biliyor ki Şenol Güneş sosyal medyadaki tepkileri de görüyor ve biliyor ki kısa zamanda kendisine olumsuz neticelerin ardından büyük tepkiler geleceğini kendisi de biliyor. Ama e, o siyaset üçgeninde, yani Faruk Özak, Berat Albayrak e, ikilisi ve eski As Başkan Hayrettin Hacı Salihoğlu'nun ısrarlı girişimleri neticesinde Trabzonspor camiası hem Şenol Güneş'i masaya oturtmak için ikna etti büyük oranda, hem Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan ikna edildi. Aslında her iki tarafta birbirine sahip çıkan ama bu dönemde olmaz bu iş diyen görüşe sahip. Yani hem Trabzonspor yönetimi Şenol Güneş'i aslında reddetmiyor ama taraftar baskısından çekiniyor. Şenol Güneş de Trabzonspor'u istemiyor değil, istiyor ama o da taraftar baskısından biraz olsun e, çekiniyor. Ama bu dediğim unsurlar bu iki tarafı bir araya getirdi.
Gönüllü ama biraz da zoraki oluyor. Bak, iki tarafta da gönüllü, iki tarafta birbirine karşı gönüllü ama iki tarafta zorunlu olarak şartlar gereği. Sizin baskılarınızdan korkulduğu ve çekinildiği için daha büyük kaoslar olur mu diye. Yapmayın bunlar arkadaşlar. Bunlar Trabzonspor'a zarar verir. İster beni dinleyin, ister bana beni dinlemeyin. İster e, saygı gösterin düşünceme, ister göstermeyin. Ama Trabzonsporluysanız böyle. Bakın ben Faruk Özak'la konuşmam. Hayrettin Hacı Salihoğlu'yla konuşmam. Şenol Güneş'in yüzüne karşı kavga ederek sen kibirli bir insansın, sende büyük hayal kırıklığı yaşamışsındır diyen bir insanım. Şenol Güneş'in bazı açıklamalarını Beşiktaş'tayken sizin gibi tasvip etmeyen birisiyim. Yani duygusal anlamda, yaşamsal anlamda, sosyal anlamda baktığım zaman şu saydığım insanların hiçbiri benim felsefeme uygun değil. Ama şu anda Şenol Güneş gelirse hepimiz ona sahip çıkmak durumundayız. Sizin veya benim sevmemem Şenol Güneş gerçeğini ortadan kaldıramaz. Buna böyle bakmak lazım. Bunun dışında Trabzonspor'da başka bir durum söz konusu değil. Ee, dediğim gibi Serdar Saatçı'yı bekliyoruz. Ee, golcümüz zaten burada. Bunun haricinde de Trabzonspor'un Onuachu beklentisi ve e, tabii ki Trabzonspor orta sahaya bir takviye daha düşünüyor. Eğer şartlar oluşursa bu noktada da çalışmalar var. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Önemli gelişmeler olursa tekrar birlikte olacağız bugün. Yani bu akşam canlı yayın da olabilir, video bant da olabilir ama önemli gelişmeler olursa öyle sinek uçtu, e, diğer sinek kanadı kırıldı falan gibi ufak tefek böyle basit şeylerle video çekmeyi düşünmüyorum. Ama hem teknik adam açıklanır, hem e, futbolcu transferinde ciddi gelişmeler olursa tekrar birlikte olacağız. Olmazsa nasipse, Rabbim izin verirse yarın sizlerle birlikte olmayı düşünüyorum. Allah hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun.